Buz hokeyi sporunda oyuncuların giydikleri özel kıyafetler ve kullandıkları özel ekipmanlar bulunmaktadır. Sporcular şort, omuzluk, dizlik, dirseklik, kask ve eldivenler kullanırlar. Bu kıyafetler sert malzemelerden yapılmıştır ve oyuncuları gelebilecek darbelere karşı korurlar. Oyun gereci olarak stick adı verilen sopalarla puck adı verilen diskler kullanılır. Buz hokeyinde kaleci malzemeleri oyuncu malzemelerinden biraz daha farklıdır. Kaleciler gelebilecek puck darbelerine karşı kendilerini korumak için dizlerine blocker adı verilen kalın dikdörtgen bir koruyucu giyerler. Puck'ı yakalamak için ise çok kalın ve normalden çok daha büyük olan catcher adı verilen eldivenler kullanılır. Kaleci dizlikleri, omuzlukları oyuncularınkinden daha geniştir. Kaleci sopası ise oyuncu sopalarından daha geniş ve büyüktür. Tüm oyuncular altı çelik kaplama olan buz hokeyi patenlerini kullanırlar.